Evet abiler, selamünaleyküm. Arap yavru dişimiz. Bakalım bugün ne cevherler yapacak görelim. 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6 takla. Bir metraj yapmadan kalktı. Evet, bakalım ne yapacak bugün. Bir görelim. 18.30'da kaldırdık. Bakalım bugün kaç dakika uçacak. Görelim. Abiler o kadar yavru var ki. İnanın o kadar yavru var ki hangisiyle uğraşacağımı şaşırıyorum. Hangisini teke düşüreyim. Teke almadığım daha birkaç tane daha var. <clears throat> Yani teke alamıyorum ki zaten abi. Zaman yetmiyor ki. Zaten öğlen sıcağı bir vurdum mu öğlen kuş uçuramazsın. Mecburen bu saatlere veya sabah erken saatine kalıyorsun. Onda da kaç tanesini uçuracağız abi. Yani yayınlarımda da vermek istiyorum ama tabii fiyat gelmeyince yapacak bir şey yok. İyi kuşu da tutup da üstüne para verip de verecek halimiz de yok. Bakalım hakkımızda hayırlısı göreceğiz. Aferin benim kızıma işte ya. Tabanını yerim senin. 6. Aferin, aferin. Aferin sana. Evet, ilk seferi. Daha yerde kuş yok. Şu an kaç dakika olmuş? 2 dakika olmuş. 30'da kalktı. 32. dakikada ilk seferini geldi. Tabanlı bir oynayış. 6 takla. Evet, videoyu uzun tutmak istemiyorum. Şu an bütün fişeklerini çekeceğim inşallah. Evet, tarihi de söyleyelim. Bugün 2025 4. ay, 4. ay diyorum. 4 Mayıs Pazar günü 2025. Gene geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aferin kızıma, aferin. Yeni başlayan yavrumuz, onu da söyleyelim. Yeni başlayan yavrumuz Arap dişi. Evet, ikinci seferini de yaptı. İkinci seferi de evet 34 geçiyor. Yani 2 dakikada bir gelmiş. 30'da kalktı. Şu an ikinci seferini yaptı.
Daha altına kuş sermedim abiler. Daha altına kuş sermedim. Allah'ın izniyle inşallah bunu da kupaya atarız. Kalırsa tabii. Kalırsa kupaya atacağız. Arı bile bize bal yapmaya geliyor be. Vız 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 geziyor. Evet, yere bir 4 tane kuş çıkarttık, hemen daldı. Of, tavanını yediğim. 3, 4, 5, 6. Evet, 3. seferi. Bakalım. Evet, 37 geçiyor. Evet. Şöyle bir 4 tane kuş attık yere. Evet, biraz uzaktan da çekeyim. Gel yavrum gel. Evet, oradan atlarsın bakalım. Atladı. Aferin sana ya. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Irsını seveyim senin. Evet, dördüncü seferi. 38 geçiyor. Maşallah, maşallah. 4 Mayıs 2025. Dördüncü seferi. Gezmesi falan da çok güzel ya. Gerçekten gezmesi falan muazzam. Aferin benim kızıma. Sonu iyi olsun. İnşallah atmacaya veya başına bir şey gelmez. Hastalanmaz. Nazar değmez. İnşallah. Yapma. Gel. Hadi uzun sürdü. Uzun sürdü bu sefer. Hadi bakayım. Atlayacaksın işte. Gel buraya gel. Uzun sürdü derken yayın fazla olmasın diye bekliyorum. Daldı oradan. Hadi bakayım. Şöyle bir kafanın üstüne dal da görsün abilerin. Hadi bakayım gel. Evet, oradan atlar herhalde. Daha bir şey yapmadı. Yani yerini yapmadı daha doğrusu. Bir şey yapmadı derken geldi.
Yapma. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aferin sana, 10 takla. Evet, 4 Mayıs 2025. Ne olmuş? Evet, 11 dakika. 11. dakikada geldim. 5. fişeği. Bakın abiler, T nereye gitti bakın. Nereden geliyor? Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Yani gezmesi falan gerçekten güzel abiler. Geliyor, fişeğini yapıyor. Hemen gezmeye başlıyor. Evet, 6. seferine geldi. Bir anda çekemedik tabi. Buraya geldim çünkü. Evet, 6. seferi neymiş? Ona da bakalım. 45. Yani 15. dakikada 6. seferi. Aferin sana ya. Tabanını yerim senin ya. 5, 6, 7, 8. Evet, 7. seferiydi. 4 Mayıs 2025. 45 geçiyor gene. Yani 46 olur bu. Bakalım. Hala 45. Heh, 46 oldu. Evet. Yani bir dakika bile yok. 7. ile 6. arasında. Ha, şimdi devamlı gelir. Beni de burada görüyor zaten. Şunları da şuraya süreyim ya. Habire içeri girmek istiyor. Geç şuraya. Evet, geliyor, gene geliyor. Aslanım benim ya. Bu nedir abi? Bu nedir ya? 10 11 12 13. Canını yediğim 13 takla. Tabanları görüyorsunuz değil mi abiler? Tabanları görüyorsunuz. 8. seferi. 47 geçiyor şu an. Oradan atladı da ben atlamaz dedim ama harbi atladı. Aferin sana. 3, 4 yapma. Aman aman aman. 6, 7.
Aferin benim kızıma. Evet, 9. seferi. Evet, 48 geçiyor. 4 Mayıs 2025. Geç kaldık, çekemedim. Geç kaldık, çekemedim. 10. seferi. 49. Şunu da söylemek istiyorum. Bakın gene söyleyeyim. Daha yeni teki aldım. Şu an metrajları benim için önemli değil. Benim için sadece sıkılığı ve sayı yapması önemli şu an. Bakın metraj önemli değil şu an benim için. Tekrar söylüyorum. Bana sıkılığı ve sayısı önemli. Hani yanlış anlaşılma olmasın. Ya bu metraj yapmıyor ki denmesin. Onu söylemek istiyorum. Baştan söyleyeyim. Ya şu an yapmış olduğu hareketler benim üst düzey hoşuma gidiyor. Onu söyleyebilirim. Yani bir yavruda gerçekten önemli şeyler bunlar. Kuşun sıkılığı önemli. Gezmesi önemli. Tabanı önemli. Benim için olmazsa olmaz biliyorsunuz. Taban hastasıyım abi. Şuraya nereye gitti kim bilir. Ah, gösteriyorum abi. Ha, geliyor. Burada. Burada. 11.sini yaptı. Oradan atlama sakın ha. Devam et. Devam et. Kargaymış. Ha, bizimkisi burada. Çök oradan. Çök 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 çök. Aferin sana. Aferin sana. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yapma bunu. Yapma bunu. 12. seferi. Aferin sana. Kaç? 51. 21 dakika olmuş. 12. seferi. Daha 21 dakikası olmuş. Hadi bakalım inşallah. Şöyle bir saate çıkartırsak. Şu anda nefes fazla şeyi yok ama. Saat yapmıyor ama göreceğiz. Tabii daha dediğim gibi daha çok erken, çok erken. Yani buna sonunu görmek için çok erken abiler. Aferin sana. 13. seferi. 13. seferi 4 Mayıs 2025. Gene 51 geçiyor. Daha dakikayı doldurmadan giriyor. 13. seferi.
Ya biraz da hava sıcak. Tabii basıklığı da var havanın. Ondan dolayı da kuş yoruluyor. Bakalım Allah'ın izniyle göreceğiz. Videomu izleyenler maşallah yorumlarını da bekliyorum. Rica ediyorum. Gene gelecek, gene gelecek. Videoyu kapatmaya, durdurmaya bile fırsat bırakmıyor ya. Oradan girer misin acaba bakalım. Gel. Evet, buradan gelecek. Girdi. 5 dakika 14. Evet, 14. seferi 4 Mayıs. Evet, 53 geçiyor. Aslanım benim, bir tavan daha. 3, 4, 5, 6. Evet, 14. seferi. 54 geçiyor. 14. seferi 54 geçiyor. Yani 30'da kalktı, 24 dakika. Oradan mı geleceksin ya arkamızdan? Bir anda girecek diye bekliyorum. Evet, oradan girecek herhalde. Evet. Girmedi. Canın sağ olsun. Girme zaten hemen. Evet, giriyor. Geliyor. Aferin sana. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8 takla yerine indi abiler. Gördüğünüz gibi. 58 geçiyor. Yani 28 dakika. Arap yavrumuz dediğim gibi 28. dakikada indi abiler. 15 tane yaptı. 28. dakikada indi. 4 Mayıs 2025. Şimdi bir tane de dumanlı kaldıracağım abiler. Bunları bir içeri alayım. Bu kadar. Peşine dumanlı atacağım şimdi. Onun da videosunu çekeceğim.